Başlamadan önce, Fenerbahçe haberlerini kaçırmamak için lütfen kanalı beğenip abone olun. Çan Sarı Kalp Mavi Kalp taraftarları heyecanlandıran büyük habere geçelim. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi için resmi kadrosunu açıkladı. Bazı önemli isimler listeye dahil edilmedi. Bunlar arasında Alexander Dikuku, Cengiz Ünder, Becao, Mert Hakan Yandaş, Bartu Elmas, Levent Mercan, Mimovic ve Abdou Aziz Fall yer almadı. Kulübün UEFA'ya gönderdiği tam listeye göz atın. Kaleciler: Ederson, İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin. Savunmacılar: Çağlar Söyüncü, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Wayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Archie Brown. Orta saha oyuncuları: İsmail Yüksek, Fred, Edson Alvarez, İrfan Can Kahveci, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın. Saldırganlar: Talisca, Kerem Aktürkoğlu, Jhon Duran, Youssef En-Nesyri, Marco Asensio, Cenk Tosun, Dorgeles Nene.